Merhaba arkadaşlar, bu videomda kafaya takmama sanatından bahsedeceğiz. Kafaya takmamak gerçekten de büyük bir iştir. Bunun üzerine kitaplar bile yazılmıştır. Konuya geçmeden önce size bir anımdan bahsetmek istiyorum. Mesleğe başladığım ilk yıllarda öğrencilerimle beraber toplumsal yardımlaşma hizmetinde bulunmak istedik. Bunun için bayağı araştırmalar sonunda bir aile bulduk. Bu aileden biraz bahsedeyim durumlar hakkında. Aile 4 çocuk, bir anne var. Baba hayatını kaybetmiş trafik kazasında ve herhangi bir sigortalı işte çalışmadığından dolayı aileye herhangi bir maaş veya bir gelir kalmamış. Anne dışarıda kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor eve ekonomik yönden katkıda sağlamak için. Evin en büyüğü liseye giden bir kız. O da liseyi bırakmış. Evde iki tane küçük kardeşleri var ona bakmak için. Ondan sonra gelen erkek çocuk var, 8. sınıfa gidiyor. O da okulu bırakmamış ama okula hiç gitmiyor. Dışarıda simit satıyor. Evin maddi ekonomik durumuna yardımda, katkıda bulunmak için. Arkadaşlar iki tane de küçük çocuk var. Zaten bir tanesi yanımda duruyor. Fotoğrafta görmüşsünüzdür. Evden bahsedelim. Duvardan da anladığınız gibi arkadaşlar, eve girdiğinizde bir oda var. Odada, aynı odada hem yatıyorlar hem de salon gibi kullanıyorlar. Orada oturuyorlar. Salonu bölen bir duvar var. Öbür tarafı mutfak ama ne kadar mutfak denilebilir. Sadece tüp, kap, kacak var. Orada yemek yapmaya çalışıyorlar. Ve lavabolar var. Ev bundan ibaret. Resimde görmüş olduğunuz öğrencilerle beraber organize ettik. Okulda sekreterinden hizmetlisine, idarecisinden öğretmenine, öğrencisine, herkesten küçük büyük mevlalarda paralar alıp öğrencilerle beraber bir markete gittik. Ve her öğrencinin elleri tıka basa dolu olacak şekilde o poşetlerin içini doldurduk. Aileyi ziyarete gittik. Evin durumunu, ailenin durumunu biraz önce size bahsetmiştim. Ve bu aile evine ekmek alacak durumda değildi gittiğimiz zaman. Durumları gerçekten çok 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 zayıftı. O gün öğrencilerimle beraber aileyi ziyarete gittiğimizde ben de asıl dersi, hayat dersini az da olsa öğrenmiş olmuştuk. Bu anı burada kalsın arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda bazı olaylarla bağdaştıracağız. Ama bu arada bütün öğrencilerime selamlar göndermek istiyorum. Şimdi hepsi üniversitede. Kimisi tıp okuyor, kimisi eczacılık, kimisi mimarlık, kimisi mühendislik. Buradan hepsine sevgiler ve saygılar. Şimdi konumuza dönelim. İnsan kafaya neyi takar? İnsan kafaya ya bir insanı takar ya bir durumu takar. Eğer ki bir kişiyi takıyorsa, bir insanı takıyorsa bu annesi babası olabilir. Annem babam beni sevmiyor. Ya da bir arkadaş olabilir. Arkadaşımla ben yakın olmak istiyorum, o benden uzak duruyor. Ya da sınıftan dışlanmıştır, bir toplumu takar kafaya. Ya insanlar, topluluk beni sevmiyor, bende sıkıntım var ya da insanlarda mı sıkıntı var? Ya da bir durumu kafaya takabilir. Bu çalışmış olduğu iş yerinde gereken zamı alamamıştır. Ya da üniversite sınavına LGS'ye hazırlanıyordur ama sınav sonuçları, deneme sonuçları bir türlü iyi gelmiyordur. Bunu kafaya takabilir. Ya da sağlığında bir sıkıntı vardır. İşte kalbi ağrıyordur atıyorum. Bunu sürekli kafaya takıyordur. Ya da gelecekle ilgili bir kaygısı vardır. Bunu kafaya takıyordur ki gelecekle ilgili kafaya bir şeyi takıyorsanız durum çok vahim demektir. Çünkü gelecekten bahsediyoruz. Yani geleceği olumlu veya olumsuz biz etkileyebiliriz. Sen eğer bir kişiyi veya bir kişilerden oluşan bir grubu kafaya takıyorsan önce karşı tarafın yerine kendini koyup görmen gerekiyor.
Atıyorum. Babam beni hiç sevmiyor. Hiç ilgilenmiyor benimle. Ya şimdi babanın yerinden bak hayat. 8 saat uyuyor. 8 saatte çalışıyor bu adam. 16 saat. 2 saatte taksi, dolmuş, şu bu işe git gel. Etti 18 saat. Geriye kaldı 6 saat. Yani bu adamın hiç mi kendisine ayırabileceği kişisel temizliği olabilir vesaire olabilir, ayırmasın. 2 saatte öyle ayır. Geriye kaldı 4 saat. Bu 4 saatte 2 saati bırak da adam kafayı yememek için, delirmemek için sosyal bir şey yapsın. Kitap okusun, belgesel izlesin, dergi okusun, kendisine bir vakit ayırsın. Geriye kalıyor arkadaşlar 2 saat. Yani bu 2 saat sana mı ayırsın, annesine mi ayırsın, babasına mı ayırsın, eşine mi ayırsın? Burada kendini karşındaki insanın hayatının merkezine koyarsan kafaya takacağın çok mevzu olur diyebilirim. Eğer kafaya takmış olduğun bir durumsa o zaman hayata 3 boyutlu bakman lazım. Yani 3 pencereden, 3 farklı pencereden hayata bakman lazım. Basit bir örnek vereyim. Mesela ülkenin ekonomisini kafaya taktın. Oturdun hep aynı düşüncede insanı izliyorsun. Hep aynı düşüncede insanı izliyorsun. Eyvah bizim ülkenin ekonomisi battı. Biz bittik. Ya da izliyorsun hep aynı düşünce. Aa harika, tamam biz tatile çıkalım, ülkenin ekonomisi çok güzel olmuş. Yani diyebiliriz. Ne yapman lazım? 3 tane farklı görüşte insanları dinleyip daha nesnel bir karar alman lazım. Sen de kafaya takmış olduğun mevzu olduğunda, beyninin olduğunu düşündüğün 3 tane farklı arkadaşınla, tanıdığınla, akrabanla, eşinle, dostunla konuş, anlat, derdini dinlesin. Bir de onların gözüyle kendindeki sıkıntıya bak, kafaya takmış olduğun mevzuya bak. Şöyle yaparsan eğer, gittin derdini anlattın, onlar sana çözüm odaklı bir şeyler söylüyor ama sen kabul etmiyorsun. Hayır, hayır, onlar olmaz. Yani böyle sürekli kendi acınla mutluysan, yani sana hani çözüm odaklı bir şeyler sunuyorlar ama sen hiçbirine dönüp bakmıyorsun bile. Yani sen küçük Emrah olursan yani kimse senin belgin doruğun olmaz. Bir zaman sonra artık onlar da senden uzaklaşır. Yok hocam ben 3 kişiye sormak istemiyorum. Benim bir tane arkadaşım var. Ona soruyorum, onunla konuşuyorum. O yetiyor bana diyorsan işte yetmiyor. O da şişmiş. Eğer o yetseydi sen bu duruma gelmezdin. Farklı 3 kişiyle görüşmen gerekiyor. Adam kafaya sağlığını takıyor mesela. Kalbi ağrıyor. Yani hani doktora git, ameliyat ol. Ya kim gidecek işte, hiç boş zamanım yok. İşte şu zaman boşsun, şu zaman git, şu zaman olursun ameliyat. Ya işte onu ameliyat olmak için para lazım. Ya şimdi sıkıntı para mı yoksa vakit mi? Önce sıkıntıyı, yani çekirdek sıkıntıyı bulmak lazım. Sen çekirdek sıkıntıyı bulamazsan bütüncül olarak hayata bakarsın. Farz edelim sizlerle beraber bir yola çıktık. Gitmiş olduğumuz araba bozuldu. Arabayı alıp atıyor muyuz? Hayır. Arabadaki sıkıntı ne? Onu çözmeye çalışıyoruz. Onu yaptırıp tekrar devam ediyoruz hayata, yolumuza. Sen de kafandaki sıkıntıları parçalara böl. Nerede sıkıntı var? Oraya odak. İş yerine gittin mesela, işten ayrılmak istiyorsun. Neden iş yerinden ayrılmak istiyorsun? Patronla mı kavga ettin? Yoksa almış olduğun maaş mı yeterli değil? İçinde bulunmuş olduğun grup mu seni tatmin etmiyor? Sıkıntı nerede? Önce onu çözmeye çalış. Zaten bunu çözdüğünde bir adım atmış olacaksın.
Kafaya takmamanın en büyük çözümü nedir biliyor musunuz? En büyük çözümü kafaya yeni bir şey sokmaktır. Bir hortum gibi düşünün arkadaşlar kafamızı. Yani sen bir şey taktın kafaya, geldi burada durdu. Ve sen sürekli bununla yaşıyorsun. Uyuyamıyorsun bunu düşünmekten, yemek yemiyorsun, insanlardan kendini soyutladın, sürekli bununla hemhal oluyorsun. Artık yani bu hayatın bundan ibaret olmuş. Senin bundan ayrılman için, yani bu durumdan tamamen kopman için kafaya yeni bir şeyler takman lazım. Yani ne takabilirsin? Yani bir başkasının derdiyle dertlenebilirsin, bir şey üretebilirsin, dışarıya çıkıp farklı insanlarla konuşabilirsin. Yani buradan farklı bir şey soktuğunda burada asıl kafaya takmış olduğun, o senin için büyük görünen ama küçük olan şey buradan yok olup zamanla gidecektir. Ama sen buraya oturmuş, burada durmuş konuyla kafanı hep meşgul edersen bir yerden sonra beyin zaten sinyal vermemeye çalışacak. Bazı insanlarda da şöyle bir durum var. İnsanın derdi olduğu o kadar belli ki bohem bir hayatın içinde yaşıyor. Belli sıkıntı, dert, sürekli düşünüyor. Kafasının içinde 40 tane tilki var, hiçbirinin kuyruğu birbirine değmiyor derler ya. Öyle bir durumda işte geliyorsun, ya işte ne sıkıntım var diye soruyor. Benim hiçbir sıkıntım yok ki. Ya işte belli burada selvi boylum, al yazmalım duruyor, sıkıntım var ama dönüp buraya bakmıyor bile. Hayır, benim hiçbir sıkıntım yok. Yani bu şekilde kendinle yüzleşmekte sıkıntı yaşıyorsan o zaman da büyük sıkıntı var demektir. Öncelikle dediğimiz gibi parçalara ayır, sıkıntıyı bul, oraya odaklan. Onu çözmeye çalış. Ve artık hortumdaki o takmış olduğu mevzuyu yok etmek için kafaya yeni şeyler at. Kafaya takacak yeni şeyler at. Bir insanoğlu kim olursa olsun illaki kafaya bir şey takacaktır. Yani kafaya takmayan, kafaya hiçbir şey takmayan kimse yoktur arkadaşlar. İlla yani takmış olduğum mevzu en azından değsin. Anımdan bahsederken söylemiştim buraya tekrardan geleceğiz diye. Şimdi o aileyi düşünelim. O ailenin yerinde olduğunu düşün. Öyle bir yaşantının içinde yaşadığını düşün. Ya da Neslican kardeşimi düşünelim. Hayata kaç kere yeniden başladı. Ya da Afrika'da Çat bölgesinde yaşadığı yılı bile bilmeyen. Şu an sen de çeşme suyunu içerken miden bulanıyor. Anne ben çeşme suyunu içmem diyorsun ya. Çat'ta arkadaşlar insanlar içecek su bulamıyorlar. Hatta akan ırmaktan o bulanık suyu içiyorlar. O kadar sıkıntılar içerisinde yaşıyorlar. Yani şimdi neyi kafaya takalım? Bizim kafaya takmış olduğumuz sebepleri sıraladık. Şimdi bak basit 3 tane örnek verdim. Şimdi asıl kafaya takılacak mevzu ne? Eğer kafaya illa bir şey takacaksak bu durumda olan insanların sıkıntılarını kafamıza takabiliriz. Adam söylüyor. Benim hiç arkadaşım yok. Kimseyle oynayamıyorum. Kimseyle konuşamıyorum. Kimseyle bir kafede oturup muhabbet edemiyorum. Beni seven kimse yok diye düşünüyor. Ya sen evden dışarı çıkmıyorsun ki. Eline almışsın oyun kolunu, bilgisayarı, telefonu, laptopu. Yani senin olmuş arkadaşın oyun kolu, laptop, bilgisayar. Hani sen bir çık dışarıya, illaki kafanın uyuştuğu birileri vardır. İllaki seni beğenen, işte seninle konuşmak isteyen, seninle kafasının uyuştuğunu düşünen insanlar olacaktır. Evet güzel insan, her ne olursa olsun dünyanın merkezine kendini koyma. Çünkü dünyanın merkezinde sen yoksun.
Dünyanın merkezinde olduğunu düşünen nice insanlar şu an dünyada değiller. Ufak tefek şeyleri kafaya takmaya çalışırsan zaten bunu çok basit bir şekilde halledersin. Çok basitten bir örnek vereyim. Yani o da mutfak mesela. Oraya gitmek istiyorsun, kapılar kapalı. Bunu bile dert edebilirsin. Ya da ayakkabının içine küçük bir çakıl taşı girmiştir. Bunu bile dert edebilirsin. Ama uzaya çıkmak isteyen bir insan için ayakkabısının içine çakıl taşı girmesi en ufak bir engel değildir. Bunu dert bile etmez. Önce hedeflerini, kafaya takmış olduğun sıkıntıların hedeflerini yükselt bence. Bir diğer çözüm ise pozitif şizofreni. Yani burada hastalaşın, delirin demiyorum. Sadece kendini parçalara böl. İş yerinde bir sıkıntı yaşadın. O sıkıntıyla iş yerinde kal. İş yerinden çıktıktan sonra sen B kişisi oldun. Artık sosyal hayattasın. Orada karşılaşmış olduğun olaylarla kal. Eve geldiğinde ne iş yerindeki sıkıntıyı getir, ne sosyal hayatta yaşamış olduğun sıkıntıyı getir. Evde sen ailenin içerisindesin. Ailende yaşamış olduğun sıkıntıyı iş yerine götürme. Bir sıkıntıya bağlanıp kalma. Adam tatile gidiyor, düşünüyor. Bir hafta boyunca böyle of puf. Ya tatile gelmişsin, burada kafaya takacak bir şey yok ki. Sen bir hafta sonra yaşayacağın sıkıntıyı taksan da değişmeyecek, takmasan da değişmeyecek. İş yerinde yapacağın iş yine seni bekliyor, yine seni bekliyor. Değişmeyecek o. Bazen bazı şeylerden vazgeçmeyi bilmek lazım. Bir örnek vereyim. Bir arkadaşım KPSS'ye hazırlanıyor. Yıllardır hazırlanıyor ama bir türlü başarılı olamadı. Bunu artık kafaya takmış durumda. Yani bir yıl iki yıldan bahsetmiyorum. Uzun süredir hazırlanıyor ve bir türlü başarılı olamıyor. Artık bundan vazgeçmesi lazım. Çünkü kafasına takmış olduğu sebebin çözümü KPSS'ye hazırlanmamak. Olmuyor çünkü. Ya da çok sevmiş olduğu bir arkadaşıyla arası bozuldu ama arkadaşı bununla konuşmak istemiyor. 1, 2, 3, 4 sürekli özür diliyor ama eski samimiyeti kurmuyor. Yani bunu kafaya takma. Demek ki bu artık düzelmeyecek. Artık bunu kapat. Bu sayfayı, bu defteri kapat. Evet, videomun sonuna gelirken kafaya kaliteli şeyler takmaya çalışın. Sen öldüğünde kafanda ne olmasını istersin? Yani neyi takarak ölmek istersin? Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunu düşün bence. Ne için varsan onun için yaşa diyorum. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.